Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Big Bass Bonanza on bin oynayacağız. Yerimizi aldık. Bin katının peşindeyiz. Gönder gelsin. dört diyelim. Güzel, güzel. on beş spin. Haydi bakalım. Güzel, güzel. Boş geçmedik en azından. Bravo. Artı on için güzel bir adım. Arkası gelsin yalnız. Oğlum güzel dedik, bir şey demedik. sekizde iki buluruz herhalde. Biri geldi. Artı onu bir cebimize koyalım. Şunlar da versene ya. Tamam, artı on geldi. Bin katını da rica edeceğim. Sonra seninle işimiz bitiyor. Şunları alsak iyiydi. E oğlum? on iki bin. Peki. İki tane daha atarsan olur. Şunları almamız lazım. Bedavaya patlattı. O zaman taktik değişir. Gel. Sen vereceksin. Evet, sen vereceksin. Sen vereceksin. Yap gerekeni şimdi. Oğlum bomboş girme. altı yüz lirayla girdik bak. bin iki yüz lira ne ya?
Hızlanmaya başladık gibi. Devam devam. Biri daha geldi. Aha, artı ona taşıyacak galiba bizi. At hemen bir tane daha, kafamız rahat etsin. Yapma. Ver bir tane daha. Vermedi.
Hı, cinnet getireceğim ha.
Devam. Bir tık daha çıkalım. sekiz yüz yaptım. Gel bakalım. Gelir mi? Bir hakkımız daha var. Gelmedi. Beklemedeyiz. Ver lan. Lan kanca manca atsana, bir şeyler yapıyorsun ya. Gelecek. Gelmedi. Uğraştırma beni. Hadi oğlum. sekiz bin iyi. sekiz sekiz atıyorsun da bizi kurtarmıyor. Gelmesi lazım. Lazım da olmuyor tabii. Yazısını görüyorum ama orada. Yorum yok. O da işe yaramadı. Son spine çekelim. Neyse. Bin katının peşindeki yolculuğumuz hüsranla sonuçlandı. Sağlık olsun. Bir dahakine diyelim. Teşekkür ediyorum arkadaşlar beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Herkese saygılar, sevgiler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.